Oyun sesini biraz kısayım bari. Çok kafa ağrıtmasın. Baksana kanka, çocuk sardı, sardı bana salmıyor. Tipe bak şunun ya. Takıma buz falan atıyor. Ya komedi lan bu. Dur bari ben gidiyorum. Benim peşimde dolaşıyor bu çocuk. Gel oğlum gel gel küçük küçük küçük. Gel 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 gel. Helal lan, öyle peşinden ayrılmayacaksın işte, helal.
Kanka adam burada ya. Gözünü seveyim. Jetçiyim burada adam.
<laughs> Bunlara böyle yapacaksın ya. Vallahi bunlara böyle yapacağım bak. Tasmayı taktım ben, gezdiriyorum Sage'i.
Crit attım.
Yat aşağı.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Saldıranlar kazandı. Bu ekip can ya can.
Pati vermiyor galiba, denemedim onu ama. <laughs> Bitir.